Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle e, bir ders videosu çekeyim dedim. E, bazılarınız merak ediyordur, daha doğrusu bazı YouTuber'lar nasıl yedi yüz yirmi p kalitesinde, yani H D kalitede altmış F P S videolar atıyorsun. E, çünkü ben de bu kaynağı çok arama, aradım. E, yani bulmuştum, çok önceden bulmuştum fakat çok zor render yapıyordu yani. Hatta hatırlıyorum beş saat render yaptığı oldu ve benim sistemimde video renderlamaya, e, yani ne, ben cümleyi toparlayamadım, yani video renderlamaya tam uygun. E, fakat çok zor renderlıyordu. Tabi dediğim gibi sisteme göre değişiyor. Ben dedim kolay yoldan nasıl altmış F P S videolar, e, kaydedebiliriz onu göstereceğim. Gerekli pro-, programları açıklayayım. E, bir adet Camtasia Studio, bir adet HandBrake render programı, bir adet de bir QuickTime Player adlı bir, e, program. Şimdi ilk önce ben deneme video çekmiştim. Import media diyeyim. Yerel e, e, burada Bandicam'e çekmiştim. Ben bu videomu buraya sürüklüyorum. Şöyle bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi şöyle. Bunun sesini kısacağım çünkü çok saçma bir ses çıkardım orada. <laughs> Çok saçma bir ses çıkardım. Şimdi videom böyle. Aslında normal. Değişen bir şey yok ya da ben daha, e, şöyle yapabilirim. Daha, daha önceden Ori, Ori and Blind Forest'ın videosunu çekmiştim. Onu atayım. Fakat kısa yapacağım çünkü uzun olunca bayağı bir, e, yer kaplayabiliyor. Evet, şimdi bunu ben biraz kısaltayım. Ee, bir on saniye olsun ya. O kadar çok uzun yapmayacağım. Bakalım videoya. Şöyle bir birazcık aşağı indireyim de. Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle Ori and the Blind Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız, e, geçen bölüm, evet, bu video altmış F P S, zaten atmıştım videoyu. altmış F P S bu video. E, şimdi buradan Product and Share diyorum. Burada daha önceden yedi yüz yirmi p altmış F P S diye bir kısım açmışım. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Ee, yine buraya geldiğimizde Add Edit Preset var. Buna tıklıyorum. Ve, e, New diyorum. Bu da ders olsun ismi. Bunu Move seçeceğiz arkadaşlar. Bunu Move seçmeden önce size QuickTime Player yüklü olması lazım. Yoksa seçtikten sonra ileri dersiniz ve hata verir. E, ben yüklü olduğu için hata vermeyecek.
Fakat heh, evet. Burada QuickTime Options diyorum. Settings diyorum. Ve buradan frame rate kısmını altmış yapıyorum. Buraları ellemeyeceğiz. Bu arada bu da e, H nokta iki yüz altmış iki iki yüz altmış dört olacak. OK diyorum. OK. İleri. Burayı seçebilirsiniz ama tabii siz diyelim bu yedi yüz yirmi p kısmı, e, daha doğrusu çözünürlüğü. Siz bunu tıklarsanız sizin yaptığınız şuradaki şu kısmında yaptığınız e, videonun çözünürlüğüne göre yapar. Ben daha önerdiğim burası. İleri diyorum. Buraları ellemenize gerek yok. Son diyorum. Close diyorum ve artık buraya ders kısmında kaydetti. Ee, ben de bunu kullanıyorum. İleri diyorum. Ee, burada diyelim kaydetmek istediğiniz yeri gösteriyor. Yani Camtasia'da hangi isimde olsun falan filan. Ee, bu untitled kısmını diyelim ders yapacağım ben. Son diyorum ve render yapıyor. Bu tabi videonun uzunluğuna göre değişiyor bu hız. Evet arkadaşlar, video renderinin bitmesinin bitmesine yakın videoyu açtım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuzu kaydetti. on saniye gösteriyor.
Merhaba arkadaşlar.
Ve gerçekten de altmış F P S, e, sanki kendi bilgisayarınızda oynuyor, oynuyormuşçasına. Güzel kaydetmiş arkadaşımız. Şunu kapatalım. elli altı megabayt on saniye olduğuna göre bir dakikası yüz, düşünün yüz megabaytlara falan çıkıyor. Ve bu da sizin için sıkıntı, yani düşünsenize yirmi dakikayı bir gigabayta ulaştırabiliyor. Peki biz bunu nasıl boyutunu düşürürüz, onu şimdi yapacağız. Dediğim gibi HandBrake programıyla yapacağız. Buna artık daha ihtiyacımız kalmadı. Hayır diyeyim. Şuradan HandBrake, e, evet, HandBrake programımı açıyorum. Kullanmayan, kullanmayı bilmeyenler için de anlatacağım. Evet, açarsa anlatacağız. Hadi bakalım. Evet, HandBrake programımız açılıyor. Evet, açılınca karşımıza böyle bir ekran geliyor. Aslında hiçbir şey ellemeyeceksiniz. Ben buraya daha önce user preset kısmından altmış F P S diye kaydetmişim. Ben sizlerin karşısında yapacağım. Şöyle normale alayım. Source kısmı var arkadaşlar. Source kısmından file'e tıklıyorum ve videomu seçeceğim. Ee, biz ders olarak kaydetmiştik. Burada hatta boyutuna da bakabiliriz ki elli altı megabayt. Bunu seçiyorum ve buraya ekliyor. Ekledikten sonra çıkış dosyasını şu browse'a basarak e, belirleyelim. Masa üstüne ders altmış F P S diye kaydetsin. Evet, bunu hallettikten sonra burayı picture kısmına bir şey yapmıyoruz, hiçbir şey ellemiyoruz. Filters kısmından hiçbir şey ellemiyoruz. Video kısmından, e, frame rate kısmını altmış yapıyorum. E, buraları ellemeye gerek yok. Kısım, evet, asıl kısım burada. E, A U C bitrate kısmını, e, iki bin, e, veya iki bin beş yüz vesaire yapın. Pardon, iki bin beş yüz falan yapın. E, ben bunu altmış F P S ile bin beş yüz yapmıştım ve yedi yüz yirmi p kaydetmiştim. bin yedi yüz elli yapalım veya hadi bakalım iki bin yapalım. Hadi hadi üç bin yapalım. Hadi üç bin yaptık. Diğer kısımları da audio kısmında da yüz yirmi sekiz yapıyoruz. Şu bitrate kısmını şöyle dedik. Şunu stereo yapabilirsiniz, fark etmez. Buraları da ellemenize gerek yok. Bu alt yazı, alt yazılar, bu da bölümler olması lazım. Şu web optimized kısmı da web'e göre uyarlayabiliyor. Bunu da, e, yani tıklasanız zararı olmaz. Start'a basıyoruz arkadaşlar ve hızlı bir şekilde, tabi bu dediğim gibi videonun uzunluğuna bağlı bu da veya videonun boyutuna bağlı. Tam hatırlamıyorum. Hızlı hızlı yapsın. Evet, Q, Q, E, bilmem ne finish diye yazdı. Ve gördüğünüz gibi ders altmış F P S. Bakalım elli altı megabayttan dört megabayta düşmüş. Bayağı bir fark etmiş. Ee, gerçekten de yani, e, kalitesinde değişiklik de olmamış.
Blind Forest kaldı.
Sesi de çok güzel geliyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız, e, geçen bölüm gerçekten de güzel bir program. Şimdi bunu bir de YouTube'da deneyelim. Bu ders altmış F P S'i buraya sürüklüyorum. Bunu şimdilik liste dışı yapacağım. Hadi bakalım. Bitti diyelim hemen. Evet arkadaşlar, videomuz yüklendi. Hemen videomuza bakalım. Tıklıyorum. Bu video şu anda işleniyor diyor. Ee, hadi bakalım. Birazcık bekledikten sonra videomuz, e, başlayacaktır artık. Evet arkadaşlar, videomuz yüklenmiş. Şu an yedi yüz yirmi p H D. Sayfayı yeniliyorum. Şu an hali işleniyor. Ve baktığımda yine yedi yüz yirmi p. Bu zamanla altmış F P S olacak çünkü, e, şu an hali işleniyor. Biz de altmış F P S olana kadar sayfayı yenileyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hala yedi yüz yirmi p. Tekrar bakıyorum. Hala yedi yüz yirmi. Evet arkadaşlar, videomuz tamamen işlendi ve artık yedi yüz yirmi p altmış F P S. Hemen bir videomuzu izleyelim.
Şöyle biraz. Arkadaşlar ben Samet. Bugün sizlerle Ori and the Blind Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız e, geçen bölüm gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şekilde yedi yüz yirmi p altmış F P S, F P S videomuzu kaydettik. Eğer bu videomu beğendiyseniz ve daha çok ders <laughs> videosu gelmesini istiyorsanız videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek dileğiyle, iyi günler, iyi oyunlar.